Müge Anlı son dakika gelişmelerini aktardı. Mülkiye Kazan'a ne oldu? Düğün hazırlığı yaparken ortadan kaybolan Mülkiye'nin hem kuzeni hem de nişanlısı olan Mustafa dört gün önce gözaltına alınmıştı. Müge Anlı gözaltındaki nişanlının suçlamaları kabul etmemesine rağmen kasten adam öldürme suçundan Mardin Kapalı Cezaevine gönderildiğini aktarmıştı. Mülkiye Kazan'ın telefonunun son sinyalinin alındığı yer ile nişanlısının telefon sinyali aynı bölgede tespit edildi. Müge Anlı ile Tatlı Sert'te aranan Mülkiye Kazan olayı ile son dakika gelişmeler yaşandı. İhanete uğradığı iddiasıyla sık sık tartıştığı nişanlısı ile düğün alışverişine giden Mülkiye Kazan'dan bir daha haber alınamadı. Genç kızın ailesi, kuzeni ve aynı zamanda nişanlısı olan Mustafa'dan şüphelendikleri iddiasıyla Müge Anlı'dan yardım istedi. Müge Anlı canlı yayına katılmak için yola çıktığı sırada Şanlıurfa Viranşehir yolunda emniyet güçleri tarafından gözaltına alınan Mustafa Asan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Kuzeniyle nişanlı olan Mülkiye'nin başka birisiyle sosyal medyadan tanıştığı, o kişinin ise genç kadını Almanya'ya götürmek istediği ileri sürüldü. Müge Anlı, yirmi üç yaşındaki Mülkiye'nin on altı Kasım Salı günü Şanlıurfa'dan kaybolduğunu, kızın evlilik arifesinde olduğunu, nişanlı olduğunu fakat çocuğun nişanlıyken kızı aldattığını, kızın çok da evlenmek istemediğini açıkladı. Mehmet Bey, kızının "Baba ablama telefon geldi, dışarı çıktı" dediğini, kızını nişanlısının aradığını, evden çıktığını anlatırken Seher de ablasına nereye gidiyorsun deyince Mustafa ile yüzük bozdurmaya gideceğiz dediğini aktardı. Mehmet Bey, Mustafa'yı aradıklarını, Mülkiye'nin başına bir şey gelirse benim alakam yok dediğini söyledi. Kayıp Mülkiye'nin nişanlısı Mustafa, Müge Anlı canlı yayında konuştu. Müge Anlı, Mustafa'ya köyün çok yakınında bir kadın cenazesi bulunduğunu bilgisini verirken Mustafa ise Arıklı köyünde akrabaları olmadığını, dereden öte taraf olduğunu, karakola sorduklarında toplamda yedi kayıp olduğunu söyledi.
Kaybının ardından sır perdesini e, aralanmaya başladı. Mülkiye Kazan ile ilgili yaşanan bir gelişme ise ailesini perişan etti. Ailesinin bulunduğu bölgeye yakın bir köyde sahipsiz bir kadın cesedinin bulunduğu ortaya çıktı. Cesedin Mülkiye'ye ait olup olmadığını öğrenmek için aile olay yerinde bulunan kıyafetleri incelemeye gitti. Cesedin üzerinde bulunan ayakkabıyı talihsiz kadının ablası teşhis etti.